Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 74. yıl dönümü sebebiyle Türkiye Barolar Birliği Avukat Özdemir Özok Kültür ve Kongre Merkezi'nde bir dizi etkinlik düzenlendi. Etkinlikler Mustafa Kemal Atatürk'ün yaşamında askerlik ve siyaset konulu panel ile başladı. Oturum başkanlığını Türkiye Barolar Birliği Yönetim Kurulu üyesi Avukat Ahmet Gürel'in yaptığı panelde Profesör Doktor Ergün Aybars, Profesör Doktor Nurşen Mazıcı, Profesör Doktor Kemal Arı ve Osman Selim Kocahanoğlu birer tebliğ sundular.
Burjuva sınıfı olmayan bir toplumda bu kuşağın içinde yetişmiş olduğu sivil ve askeri okullar ancak bürokratik aydınlar yetiştirir ve bu bürokrat aydınlar birinci meşrutiyeti, ikinci meşrutiyeti ve sonra da cumhuriyeti kurarlar.
Modernleşme sürecinde ordu siyaset ilişkisinden size söz edeceğim. Neden? Çünkü böyle askerlerin siyasal yaşama müdahale edişini biz geleneksel toplumlarda görmüyoruz.
Osmanlı İmparatorluğunu aslında büyük Birinci Dünya Savaşı'na sokan bu hissi ve duygusal politikalar olmuştur. Büyük emeller.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açan, orduyu kuran, Sakarya'yı büyük taarruzu yapan Ankara hükümeti. Türk milleti, Anadolu'daki devlet, Anadolu hükümeti. Lozan Anlaşması'nda barış yaparken Tevfik Paşa'nın ne işi var?
10 Kasım Pullarla Atatürk sergisiyle devam eden program, Türk Parlamenterler Birliği Korosu'nun Atatürk'ün Sevdiği Şarkılar konseriyle son buldu. Etkinliklere katılan misafirler, sergi ve konserle ilgili görüşlerini dile getirdiler.
Sergiyi şu anda gezdik. Diğer etkinliklere henüz katılmadım. Pul sergisi çok ilginç, çok değişik, çok zengin. İlk kez karşılaştığım pullar var, seriler var, başlıklar var. Çok çok güzel.
Valla öncelikle 10 Kasım münasebetiyle Cumhuriyetimizin kurucusu sevgili Mustafa Kemal Atatürk'ü çok gönülden saygıyla anıyoruz. Tekrar Allah rahmet eylesin. Bu vesileyle bugün burada tabii pul sergisi var. Sevgili eski parlamenterlerimizden Savaş Arpacıoğlu'nun büyük emeklerle hazırladığı çok güzel bir sergi. Devamını da aynı şekilde muhafaza edilerek kaliteli bir şekilde devamını diliyoruz. Biz de bu anlamlı günde Türk Parlamenterler Korosu, Sanat Müzik Korosu olarak güzel eserler hazırladık. Atatürk'ümüzün sevdiği şarkılardan oluşan bu güzel hem pul sergisini hem de bu güzel anlamlı günü Taçlandırmak açısından inşallah sevgili, ilgili seyircilerimiz, dostlarımız memnun kalırlar. Ben de tabii burada olmaktan dolayı çok mutluyum, çok gururluyum.
Efendim, Atatürk'ü anmak adına yapılan bu güzel çalışmaları düzenleyen herkese teşekkür ediyorum. Ben özellikle bu kapsamda Arsen Savaş Arpacıoğlu'nun pul koleksiyonunu zevkle izledim. Bir tarih hazinesi ve Atatürk'ün birçok kıymetli pul, Atatürk'ü temsil eden birçok kıymetli pulu da burada görme imkanım oldu. Bundan sonra da inşallah Türkiye Büyük Millet Meclisi Parlamenterler Birliği Klasik Türk Müziği Korosu'nu dinleyeceğiz. Orada 12 tane şarkı olduğunu öğrendim. Bunlar hepsi Yüce Atatürk'ün sevdiği şarkılardan oluşmuş. Ben bu vesileyle bu güzel etkinliği düzenleyen Sayın Barolar Birliği Başkanımızı da kutluyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhabalar. Türkiye Barolar Birliği'nin Cumhuriyete Giden Yolda Etkinlikler dizisi içerisinde 10 Kasım'da Sayın Arpacıoğlu'nun 17. dönem milletvekilimiz Arsen Savaş Arpacıoğlu'nun derin bilgisi ve yoğun emeğiyle oluşturmuş olduğu koleksiyonu izledim. Burada olmaktan mutluyum. Cumhuriyet'in ilk yıllarından günümüze kadar tüm pulların, ülkemizde özel dönemlerde çıkan hatıra paraların ve yabancı ülkelerdeki Atatürk pullarının sergide yer alması son derece güzel ve etkileyici. Hem Barolar Birliği'ne hem diğer katılımcılara böyle bir şey hazırladıkları için, böyle bir sergiyi bize sundukları için çok teşekkür ediyorum. Sayın Arpacıoğlu'na da bu yoğun emeği için çok teşekkür ediyorum. Burada bulunmaktan mutluyum.
Çok güzel bir etkinlik. 10 Kasım'da olması ayrıca bir değer, önem katıyor. İlk defa gezdiğim bir pul sergisi. Çok hoşuma gitti. Sayın Arpacıoğlu'na da çok teşekkür ederiz ve diğer arkadaşlara da, herkese çok teşekkürler.